Yardımcılarımı da alayım. Parayı mı?
Karşısında Orhan Okulu var değerli güreş severler.
Habib abiye verdim. Bunu ağırlık kaç para abi? Herkes merak ediyor. Akordu Bey başkanı keser. Ne derse odur. Hayırlı olsun. Evet davulcular bir gezdirelim bakalım. Hadi ağırlık hayırlı uğurlu olsun. Habib Karaca'dan ağırlık hayırlı uğurlu olsun. Evet buyurun. Sayın İlçe Başkanım, Belediye Başkanım, Ersin Başkanım buyurun devam edin. Evet alkışlıyoruz bu güzel tabloyu.
Güzel bir tur var şu anda.
Ağırlık Habib Karaca'ya hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Habib Karaca, Mehmet Kanar, değerli belediye başkanı Mustafa Kemal Paşa'nın Mehmet Kanar yine Habib Karaca ile birlikte ağalık turunda atıyorlar.
Evet saygıdeğer misafirler, değerli konuklar, büyük orta güreşlerinde dereceye giren pehlivanlarımız Muğla Seydikemer Belediye Başkanımız Sayın Önder Akdeniz'in pehlivanı, aynı zamanda Y M S
Beni duyuyor musun Fatih? Fatih, beni duyuyor musun?
Otomobiller sahibi Yahya Mızrak adına bugün burada güreş yaptı. Muğla Seydikemer'den güreşlerimize katılıyor. Cemal Cumhur üçüncü.
Evet alkışlıyoruz. Güreşimizin ağasını, milletvekilimizi, değerli belediye başkanımızı, başkan yardımcımızı, güreş ağamızı coşkuyla alkışlıyoruz, hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Bursa Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz Rami Aksoy'un pehlivanı.
Orhan Okulu karşısında Yalçın Üncül var. Normal sürenin on dördüncü dakikası geride kaldı. Orhan Okulu boyunduruk ve paçalarda, Yalçın Üncül'ü değerli güreş severler.
Coşkuyla alkışlıyoruz.
Mehmet Akif Kocakaya'nın pehlivanı Ömer Faruk Kıran ikinci.
Evet, yarın Allah nasip ederse İrfan Şahin Er Meydanı'nda Çanakkale Biga'da olacağız. Şu anda Yalçın Öncül çift aldı Orhan Okulu'ya. İlginç bir pozisyon var. Değerli güreş severler.
Şimdi Orhan Okulu hücumda. Kasnak ve paçada bir kez daha Yalçın Öncü şöyle bir havalandırmaya çalıştı Orhan Okulu'yu. Orhan dış kazığı iyice yerleştirdi ama bu arada dengesini de bozuyor. Şimdi paçaya geldi Orhan Okulu. Paça kazıkta, paça ve kasnakta çevirebilecek mi Orhan Okulu? Şimdi Yalçın Öncül'ü yere indiriyor ama tersi buldu, içe gelmesi lazım. Ve içi bulur bulmaz da değerli güreş severler, İç kazık ters paçayla Orhan Okulu iki bin yirmi üçün Yalıntaş Arme
Sayın Habib anlam ve önemini taşıyan